Euzubillahimineşşeytanirracim. Saffat suresi 157. ayet. Burada Mekkeli müşrikler ve tabi hani onların özelinde bu soru genel bir sorudur. Mekkeli müşrikler işte melekler için hani buradan öyle anlıyoruz. İşte Allah'ın kızlarıdır. Allah onları doğurmuştur diye bir takım iddialarda bulunuyorlar. Haşa. Yani bunu söylerken bile çekiniyoruz yani korkuyoruz. Allah tabi bunlarla yüzleşiyor. Yani doğurmuş, Allah doğurdu. Onlar muhakkak yalancıdırlar. Hani öyle dediklerini Allah buraya yazıyor. 152. ayet. Başka tercümelere bakalım. Allah, dikkat edin, kesinlikle yalan uydurup söylüyorlar. Allah doğurdu diyorlar. Onlar şüphesiz yalancıdırlar. Başka bir tercüme 152. Allah doğurdu derler ve hiç şüphesiz onlar yalancıdırlar. Yani bu derece uydurma, bu derece uydurabiliyorlar. Bizim toplumumuzda da var bu. Ve belli ki insan hani böyle şeyler üretiyor. Birileri böyle şeyler üretiyor. Önemli olan diğer birilerinin bunların peşine gidip gitmemesi. Şu 157. ayet diyor ki doğru söylüyor iseniz kitabınızı getirin. Şimdi bu doğru söylüyor iseniz kitabınızı getirin. Bu şimdi çok ciddi bir meydan okumadır. Bu aslında bu kısacık birkaç kelimelik cümle Müslümanların kafasını rahatlatırken Müslüman olmayanların iddialarının ne kadar boş olduğunu bize anlatıyor. Ama ne demek kitabınızı getirin? Doğru söylüyorsanız kitabınızı getirin. Şimdi bunu söyleyenin kitabı olması lazım. Öyle değil mi?
Evet, biz bunu söylüyorsak, Allah bize bunu bildirdiyse, Allah bu kitabı göndermiş. Bu kitabın sahibi Allah, Kur'an'ın sahibi Allah. Ve bu müminler için de yol gösterici rehber. Çünkü öyle diyor. Zalikel kitabü la reybe fih hudellil muttakin. Kendisinde şüphe olmayan bu kitap muttakiler için hidayet kaynağıdır. Din adına, gayip adına, bilmediklerimiz adına, bu hayatı çözmeye çalışırken bilmediğimiz, anlamlandıramadığımız şeyleri ancak yaratıcı bize açtıysa bilebiliriz. Yaratıcının bize söylemediği şeyleri din olarak alamayız. Ve bunu kimin ağzından derlerse desinler. İşte falan İmam-ı Azam, Feşman, hadis falan peygamber söyledi, işte şöyle bir kıssa vardır anlatılır, bu ilmihal kitabında bu yazmıştır, şu hoca böyle söylüyor. Hayır kardeşim. Kitabınızı getirin. Kitabınızı getirin. Çok çok reel olmalı demek. Ayağı yere sağlam basmalı demek. Kitabınızı getirin, hadis kitabınızı getirin değil. Altı boş, çürük. İlmihal kitabınızı getirin demek değil. Kendi uydurduğunuz bir takım efsaneleri getirin demek değil. Ayağı yere sağlam basan, kökü ta tarihin derinliklerinde olan, yani o peygamberler silsilesinin oradan besleniyor olması lazım. Yani yaratıcıdan geliyor olması lazım bu kitabın. Bizim dinimizi gerçek din yapan peygamberimizin türedi bir peygamber olmaması, tarihin bir zaman diliminde ortaya çıkmış olan iddialardan bir iddia olmuyor oluşu. Tam tersi bu peygamberin tarihin derinliklerine inildikçe diğer peygamberlerin söylediğinin aynı şeyi söylüyor olması, onlara da kitap gönderilmiş olması ve ta en eskilere bunun dayanıyor olması. Ta başından beri, insan var olduğundan beri peygamberler ve Allah'ın yol göstermesi, vahiy yani kitap var. Bizim önümüzde duran kitap böyle bir sağlamlığa dayanıyor. Siz nereden neye söylüyorsunuz, neye dayanıyorsunuz? Bu işte melekler Allah'ın kızlarıdır, işte onları Allah doğurdu, işte Allah bizi biraz yanıp çıkacağız, cehennemde biraz yanıp çıkacağız. Bunları siz nereden uyduruyorsunuz? Kitap söylüyor mu size bunu? Var mı bir kitabınız? Yani Bir deliliniz var mı arkadaş sizin ya? Ya bunları söylüyorsunuz da dilin kemiği yok böyle. Hocalar şunlar bunlar. Adına hadis diyorlar. Adına işte falan imamı bilmem kim böyle söyledi. İmam-ı Rabbani böyle söylemiş. Yani Allah'ın kitabı gibi bunları din yerine koyuyorsunuz ya. Bunu nereden alıyorsunuz bu hakkı? Allah soruyor işte. Bir kitabınız mı var diyor. Kitap dediği de Kur'an gibi bir kitap. Yani Kur'an sağlamlığında bir kitabınız olması gerekiyor. Hadis kitabı Kütüb-ü Sitte. Kütüb-ü Sitte'nin hepsi birbiriyle çelişiyor. Kütüb-ü Sitte'nin içerisinde, Kütüb-ü Sitte'nin ne demek olduğunu bilmeyenler vardır belki. Kütüb-ü Sitte demek 6 kitap demek. Kütübü kitaplar, Sitte 6. İşte Sahih Buhari, Sahih Müslim, İbn-i Meca, şu bu bilmem ne, bunlar 6 tane. Şimdi bunların hepsi bu bir şey söylüyor. Peygamber şöyle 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 bir şey söylemiştir diyor mesela hadis olarak. Şu kitap diyor ki hayır diyor, bunun tam tersini söylemiştir. İşte şuradaki kitap diyor ki peygamber şöyle bir zamanda böyle bir uygulama yapmıştır. Buradaki kitap diyor ki hayır öyle bir uygulama yapmamıştır, böyle yapmıştır. Kütüb-ü Sitte güvenilir kaynak diyorlar buna. Bu insan aklıyla dalga geçmektir. Kütüb-ü Sitte'yi geçtik. Hadi bunlar birbiri arasında çelişiyor. Diyorlar ki Sahih Buhari ile Sahih Müslim en şeyidir, sağlamıdır. Bu ikisi birbiriyle çelişiyor. Bu ikisinin içerisinde olanlar, bunda olan, bunda olanları bazı hadislerini hayır diyor. O öyle değildir, böyledir. İşin daha tuhafı Sahih Buhari veya Sahih Müslim kendi içerisinde, bu Sahih Buhari'nin kendi içerisinde olan hadisler kendini reddediyor. Yani diyor ki mesela atıyorum 15. sayfadaki bir hadis 175. sayfadaki bir hadisle çelişiyor. Diyor ki peygamber böyle bir uygulama yapmıştır. Öbür tarafta diyor ki hayır peygamber böyle bir uygulama yapmıştır. Ve bunlar birbiriyle taban tabana zıt şeyler. Yani birine uyarsan öbürünü reddetmiş oluyorsun. Ona uyarsan bunu reddetmek zorunda kalıyorsun. Şimdi akıllı olan bir adam bu işin içinden çıkamayacağını anlar. Bunun din olamayacağını anlar. Ve dinin bu kadar zor olamayacağını da bizim bilmemiz gerekiyor. Dinin herkes tarafından ulaşılabilir olması gerektiğini insanların bilmesi gerekiyor. Hocalar bize anlatacak. Her hoca farklı telden çalacak. Hepsinin altında arabalar bilmem neler olacak. Kursa herifin birisi bir bina bağışlayacak. O kursun yöneticileri binayı kursun hocalarına tahsis edecek. İyi de orada hafız yetiştirilsin diye vermişti o adam o binayı oraya. Trilyonluk bina.
Kira vermeyeceksin. Aldığın maaşla da altına son model lüks arabalar alacaksın. Dini kullanarak yapacaksın bunu. İnsanların din zaafını kullanarak yapacaksın. Ve bu hocaların anlattıkları din olacak. Tabii ki o zaman o hocalar Kur'an'ı siz anlayamazsınız derler. Kur'an'ı ancak hadisle şununla bununla anlayabiliriz derler. Onların Kur'an'dan haberi yok ki. Öyle bir dertleri de yok zaten. Onlar kendilerine anlatılan, atalarından gelen, hocalarından gelen dini, onların söylediklerini eyvallah deyip kabul etmişler. Ve öyle gidiyorlar. Kitabı getirin arkadaş. Yani sarsılmaz olan, kökleri sağlam olan, derinlerde olan, içinde çelişki olmayan, değiştirilemez özelliği olan ve bu iddiası içinde olduğu halde 1400 küsur yıldır değiştirilememiş olan, bir benzeri getirilemez olan bir kitabınız var mı? Varsa konuşun. Yoksa bir çekilin ya. Yoksa bir çekilin de insanlar şu mesajla, şu rehberle bir araya gelsinler de şu gerçeğin tadını alsınlar. Kitabınızı getirin. Kur'an'da çok geçer bu. Kitabınızı getirin. Kitapsızsınız siz. Siz o hadis kitaplarını, o ilmihal kitaplarını, o hocaları, bilmem kimleri Rab edinmekle kitapsızsınız kardeşim. Yani bunun tekfircilikle, bilmem necilikle kimseyi tekfir falan etmiyoruz. Kimse de kimseyi tekfir etmesin. Kur'an'da böyle bir şey de geçmiyor zaten. Hani tekfir edin, etmeyin falan. Ama Kur'an'da az bir paha karşılığı satmak geçiyor. Dinde olmayan şeyleri dindenmiş gibi gösterenlere Allah diyor ki kitabınızı getirin. Allah bunu diyorsa ben de bunu derim kardeşim. Kitabınızı getirin. Ama bu sağlamlıkta bir kitap getireceksiniz. Olmadığına göre buna uyacağız. Tekfir etmeyin. Etmiyoruz tekfir falan. Ama Kur'an kitabınızı getirin diyorsa biz de kitabınızı getirin deme hakkına sahibiz. Kur'an diyorsa ki bundan başka bir yol mu edineyim de, biz de onlara deriz ki bundan başka bir yol mu edineyim? Adam neler neler sokuşturmuş, neler neler söylemiş. Bir de bunu Kur'an'a dayandırmaya çalışıyor. Yersen kabir azabı vardır diyor. Hem de onu da Kur'an'da öyle bir ayetlere güya dayandırıyor ki tabii hani Kur'an bilen adam gülüyor onun dayandırdığı ayetlere. Ama Kur'an bilmeyen halk ne yapıyor? Oo diyor. Kabir azabı Kur'an'da varmış. Tamam, çok basit bir soru o zaman.
İlk zamanlarda ölen, bundan 3000 yıl, 5000 yıl, 10.000 yıl önce ölen ya da işte ilk insan ne zamansa, ilk peygamber ne zaman geldiyse o zamanlarda ölen birisi şu an cayır cayır yanıyor o zamandan beri. Kıyamet kopmak üzereyken ölen birisi de hiç yanmayacak. Sizin kafanızdaki Allah böyle bir Allah mı? Böyle adaletsiz bir Allah mı? Peki başka bir soru. İşte biz şu an 2000'li yılları yaşıyoruz. Bize hiç 2000 yıldır, 3000 yıldır, 5000 yıldır beklemişiz gibi geliyor mu? Doğuyoruz. Aa, muazzam bir dünya. Gerçek nedir vesaire. 10, 20, 30, 40. Sonra hani yaşımıza gelene kadar. Sonra bir bakıyoruz Kur'an. Bütün bir ömrü zaten hayatın amacı nedir diye geçirmişiz. Sonra yakalayan yakalıyor hayatın anlamını. Yakalamayan da artık o çile ve ızdıraplı hayatı yaşıyor ve ölüyor. Kitap. Doğru söylüyorsanız kitabınızı getirin. Öyle mesnetsiz, altı çürük şeylere yazıktır. Kendiniz de inanmayın. Peşinizde de insanları da sürüklemeyin. Kaldı ki Kur'an bize bunu çok net bir şekilde anlatıyor. Peşlerinden gidenlerle peşinden sürükleyenler bunlar aynı tavanın balıkları ve birbirlerini suçlayacak bir şeyleri yok. Suçladıklarında kendilerini temizleyebilecekleri bir durum yok. İşte biz bunların arkasından gittik, o yüzden işte bizi affet falan, böyle bir şey yok yani. Onların peşinden giden de insan, onları peşinden sürükleyen de insan, bu Kur'an'ı gören de insan, bu Kur'an'a göre yaşamaya çalışan da insan, bu Kur'an'ı görmezden gelip işte uydurma, kitap dışı konuşulanları din olarak algılayan da insan. Hepimiz eşitiz kardeşim. Hepimiz yemek yiyoruz, çay içiyoruz, su içiyoruz, hava alıyoruz. Hepimiz aynı sağlık koşullarına muhtacız. Aynı havaya, aynı doğaya, aynı gıdaya muhtacız. Ve beynimiz de aynı çalışıyor, benzer çalışıyor. Bu kitabı herkes anlayabilir. Herkes bu kitaptan nimetlenebilir. Ama bakmıyorsan, okumuyorsan, görmüyorsan bu kitabın nimetinden faydalanamazsın. Vesselam.